İsrail'in Lübnan'a saldırıları devam ederken Amerika'dan bölgede gerilimi bir kez daha artıracak çarpıcı bir açıklama geldi. Amerika Başkan Adayı Kamala Harris, rakibi Trump'ın Orta Doğu politikalarını eleştirirken "İran'ı vururuz" mesajı verdi.
30 days. President Joe Biden and I are always fighting to make
Washington cephesinden krizi perçinleyecek bir açıklama yapıldı. Amerika Başkan Yardımcısı ve Demokratların Başkan Adayı Kamala Harris, İran'ı hedef alan sert açıklamalarda bulundu. Tahran yönetimini istikrar bozucu ve tehlikeli bir güç olarak niteleyen Harris, "Diplomasi benim tercih ettiğim yoldur ancak tüm seçenekler masada. Nükleer silahlarınıza asla izin vermem" diyerek "İran'ı vururuz" mesajı verdi. Sözlerinin bir bölümünde rakibi Trump'ın başkanlık dönemini hedef alan Harris, "Trump İran'a bir güç uygulamadı. İran Amerikan üslerine saldırdı ve Trump hiçbir şey yapmadı. Ben başkan olarak Amerikan güçlerini İran'dan savunmak için gerekli adımları atmaktan çekinmeyeceğim" dedi.